Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kanalımda, bu benim kanalımın ilk videosu. Ben kanalımda sadece sizi eğlendirmeye bakarım. Ve istediğiniz tüm oyunlar gelecektir. Videolar saat her gün bir video gelecek. 4 ile 5 arası gelecek. Okul bitince tabii ki günde 2-3 video, isterseniz 4 video bile yüklerim. İstediğiniz her video yükleyebilirim. PlayStation 3'ten tuttum da GTA 5'e, ay PlayStation 3'teki oyunlardan tuttum da ta bilgisayara kadar değişik değişik oyunları oynayacağız arkadaşlar ve sizi eğlendirmeye çıkacağım. <clears throat> Onun haricinde pek bir şey yok. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.